Sesimi biri duysa da beni kurtarıp sevdiğimin kollarına götürse.
Sesimi biri duysa da beni kurtarıp sevdiğimin kollarına götürse.
S, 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 S de.
S S S S S.
O ses gökyüzüne çarpar.
Gökyüzüne çarpar. Kaç metre gökyüzü burada?
Arkadaşım. Ablacığım sen de S'leri uzat, tam çarpsın gökyüzüne.
S S S S S S S.
Çarpar ve senin kafaya titreşim olarak gelir. Al titreşimi.
Ben manyetik bir manyağım değil mi? Yani her şey beni buluyor anasını satayım. İki dondurma satıp gideceğim gene bela.
Al titreşimi. Kafadan al, ayaktan titre.
Hey! Çok titreyemiyorum. Biraz likralı olduğu için
Al titreş. Al titreşimi.
böyle bel plan alalım.
İyice titre.
Oh ne güzel.
Ve hisset.
Aa bir şey hisset.
Kek.
Biri S S S diyor ya.
Ablacığım ne yapıyorsun? Ağlaksa olsana. Yalvarıyorsun hala. Sen titre titre.
Abla sen orada ne görüyorsun ya?
Sen şimdi kızın söylediklerini al, beynin süzgecinden geçir, ağzından dışarı ver.
Allah'ım. S S S S S S. Bu son kısmı gelmiş bana. S S S S S.
Ablacığım düzgün söyle, adam alamıyor. Kız düzgün söyleyecek, bu sefer al.
Tamam mı?
Ablacığım düzgün söyle.
S S S.
Ses değil.
Mahallede bir şey var.
Allah'ım sesimi biri duysa da beni sevdiğimin kollarına atsa sa sa sa.
Allah'ım biri beni sevgilimin kollarına atsa mı diyor?
Bak aldın işte.
Nasıl bir mahalle ya bu?
Arkadaşım sana ne? Hero'sun sen. Mahalleden sana ne? Ablacığım bir daha söyle. Sen de adam gibi al şunu.
Allah'ım sesimi birisi duysa da beni sevdiğimin kollarına götürse S S.
Allah'ım biri beni duysa da sesimi duysa da sevgilimin kollarına götürse. S S S S.
Geç kendinden.
Oo. Az önce kendimden geçtim. Kendimden geçtim ha.
Arkadaşım 300 yıl sonra sana ilk defa bir olay geldi. Yardım istendi senden.
Benden.
Evet. Ne oldun?
Ben bir titrik oldum böyle.
Arkadaşım coş, mutlu ol.
Zaten Abo! Hay! Lan 300 bayağı benim donum gözüküyor ya.
Fark etmez, hero'sun sen.
Nasıl fark etmez? Bir gözükür bir gözükmez. Farklı şey.
Arkadaşım Süpermen'in de donu gözüküyor.
Ama o üstte giyiyor zaten. Onun zaten olayı belli. Ben daha mütevazi yani. Allah'ım biri benden
Kendinden geç, mutlu ol, coş.
biri benden yardım istedi. Ben bu arada sol kolu tamamen kestim burada farkındaysan. Buradan aldım böyle oynarken falan.
Evet.
Ne evet.
Biri senden yardım istedi.
Biri benden yardım istedi.
Evet.
Ne? Ha, kimsin sen? Hey!
Ben de onu atabiliyor muyum böyle?
Ablacığım sen bir şey duymuyorsun. Beyin süzgecinden geçirip ağzından vermiyorsun. Ama beyin süzgecinden geçirip gözünden veriyorsun.
Ben de kalçadan alıyorum onu tekrar. Omuzdan böyle sektirip tak. Ne saçma bir iletişim bu.
Arkadaşım o...
Bana gelsin direkt.
Arkadaşım sen hero olduğun için sözcüye dönüştürme yeteneğin var, onun yok.
Allah beni kahretsin inşallah beni. Hero. Hero ne?
Aldın mı ablam? Tamam. Gözünden de ki Allah'ım sanki içimden bir ses birisi bizi kurtaracakmış gibi diyor.
Kızcağız şimdi önce tabii Türkçe'ye çeviriyor bunu. Geldi frekans, çevirdi. Kendi süzgecinden geçip gözünden ateşten püskürtecek bunu.
Dedin mi?
Ben de yanaklan alacağım.
Tamam. Sen şimdi arkadaşım ilk hareketle bu kızın sevdiceğinin kim olduğunu bulup hikayesini dinle.
Ya. Bu kızın sevdiceğini bulup hikayesini dinleyeyim.
Evet.
Kızdan niye dinlemiyorum?
Sapıksın çünkü.
Ya beni sürekli bir kadınlardan uzak tutma var ya.
Arkadaşım.
<clears throat> Sen kimsin?
Nasıl gördün çocuğu hemen?
Ya o böyle titrik şeyle haber yolluyordu. Ben de göremez. Hero'yum ben.
Arkadaşım sen atmosfere enerji yolla, üzüntülü insanların sırasını çıkar. O sıranın içerisinden en üzgün olanını ve etilerli olanını bul. Çocuğa git.
Hocam ortada buluşalım. Çok uzar yoksa ya. Vallahi çok uzar bu iş ya.